Tatilciler Karadeniz'e hücum etmeye başladı bile. Yörenin insanı da ziyaretçilerini karşılamak için son hazırlıklarını tamamladı. Burası Ayder Yaylası. Yayla safari için dört çekerli arazi araçlarını atlayıp gelenler önce Fırtına Deresi'nde serinlemeyi tercih etti. Burası Fırtına Deresi dünyanın en bilinen rafting parkurlarından biriydi. Fakat şimdi bir de nehir kafesi icat etmişler. Ee, arkadaş döne döne geldi. Çılgınca akan dereden. Ee, şimdi onun duygularını alacağız. Karadeniz işi mi?
Maalesef. Böyle şeyler biliyorsunuz Karadeniz'de olur. Özellikle Lazlar'da olur.
Nedir bu? Nereden çıktı şimdi?
Bu nehir kafesi diyoruz burada.
Bot gibi değil. Kürek mürek yok bunda.
Yok burada kürek falan gerek kalmıyor. Kayalara çarpma gibi bir özelliğimiz yok. Bir e, riskimiz yok.
Korunaklı.
Evet. Belimizden bağlıyoruz. Bellik var burada. Bağlıyoruz. Tutamaklar var. Şu tutamaklardan tutuyoruz. Yürüyüş şeritimiz var. Burada yürüyoruz. Botu e, nehir kafesini yönlendiriyoruz. Hani ne tarafa gidebilirsek, düşünüyorsak o tarafa doğru gitmeye çalışıyoruz. Bakalım nereye durabilirsek. Hedef Akdeniz, Karadeniz'de. Artık ya Batum ya Rize limanın artık. Nerede durabilirsek.
Adı gibi fırtına olan nehir macera arayana çok seçenek sunuyor. Yolun devamı Çamlıhemşin, peşine de Ayder. Meşhur yayla şenliklerinin mekanı.
Biz de gezmeye geldik buraya. Fazla tanımıyoruz Ayder'i de.
Nereden geldiniz? Teksas'tan mı?
Yok.
Nereden geldiniz?
Rize Pazar.
E, buralısınız siz zaten.
Tabii canım yerliyiz buraya. Benim yaylam Kaçkar'da, burası değil.
Ne yapıyorsunuz burada?
De gezmeye geldik. Kaçkar'ı biliyorsunuz herhalde.
Bilmediğimiz yer kalmadı.
Heh, orası, oraya da bekleriz sizi işte. Bizim yerimiz orası aslen de. Gezmeye geldik işte festival varmış. Yukarıda horonlar oynanılıyor. Siz de çıkın da siz de oynayın o zaman. Çünkü biz oynadık az önce.
Macera Perest kafilenin her durağı ayrı bir macera. Burası Ayder Yaylası ve tanık olduğumuz şey hemşinli kadınların horonu.
Nereden gelmişsiniz ki beni konuştun?
Siz İstanbul'dan geldiniz.
İstanbul'dan geldiniz için televizyon.
Sizin memleket burası mı?
Evet.
Anlatın memleketinizi o zaman.
E, nasıl anlatayım ben memleketi ki?
Hoş geldiniz.
Abla biraz sinirli çıktı o yüzden ben
Yok ablam sinirli değildi, ablam iyiydi.
Ya yaşlılar geliyor yol verin da bir yol verin da ki geçelim.
Boyumuş, şimdiki gençler özgür boyumuş. Yani hür yaşamış. Ne büyük tanırlar ne yaşlı ne böyle ne bileyim öyle.
İnsana yol vermezler ki geçelim.
Ha, Ben de Özgür boyudum. Bu kadar yaşına kadar istediğim gibi yaşadım boyudum.
Biz de özgür boyu.
Misafirperverlikte üzerlerine yok ama misafir de misafirliğini bilecek. Ev sahibini incitmeyecek. Tatlı sert muhabbetin devamında yine horon yine tulum var. Hafta sonu açılışı yapılan yayla şenlikleri yaz boyunca açık. Çay toplayan köylü figüründeki bu çocuklar birbirleriyle şirinlik yarışında. Büyükler artık küçük çocuklarını öyle giydirip aralarında güzellik yarışması bile yapıyor. Sonra tulumdaki düdükler deneniyor. Orijinali dudula ya da Lazca'da lülük. Burası da Karadeniz yayla turizminin önemli duraklarından Uzungöl. Bu kartpostal muhteşemliğindeki sakin görüntüsüne aldanmayın. Macera severler sonunda burayı da kendilerine benzetmişler. Gördüğünüz her yükseklikten atlıyor musunuz?
Her yükseklikten değil, uçuşa uygun yerlerden uçuyoruz. Uzungöl 2 yıl önce biz geldik ama buradaki arkadaşlar bundan önce de uçmuşlar yani. 3-4 yıldır burada uçuşlar oluyor.
Nereden uçup geldi bu adamlar diye Uzungöl'ün yaylalarına uzanıldığında Haziran karı çıkıyor karşımıza. Rakım 2300 metre. Abicim kolay gelsin.
Sağ olun.
Bayağı eğleniyorsunuz.
Evet gerçekten öyle. E, sizin Kaçkarların zirvesinde kaymak gerçekten çok mutluluk ve gurur duyucu.
Ben de düşeceğim bu arada.
Ve herkesin de bu duyguyu tatmasını istiyoruz.
Trabzon'da havaalanı var. Sabah akşam uçuşta kalınacak yerler, yenilecek yemekler düşünülünce ve o yayla senin bu yayla benim derken arada kat edeceğiniz kilometrelerdeki manzaranız da böyleyse o zaman tatil Karadeniz'de. Yörenin sadece kendine özgü insanı da cabası.